Evet, kireç dönem itibariyle başlamış durumda. Kireç hangi topraklara atılır? Asit karakterli topraklara atılır. Fındık bitkisi yaklaşık altı altı buçuk P H'larda optimal olarak yetiştiği için e, toprak asit ise buna kalsiyum ihtiva eden kireç atıyoruz. üç çeşit kireç vardır. Bir, normal bizim bildiğimiz tarım kireci, kireç taşının öğütülmüş olanı. Bir, kireç taşının öğütülmüş olanını bin yüz santigrat derecede yakarsak bu sönmemiş kireçtir. Bir de bu kireci suyla hidrolize ettiğimizde bu da sönmüş kireçtir. Biz tarımda hem kireç taşının öğütülmüş olanını, bir de bin yüz santigrat derecede yakılmış olan e, vatandaşın da inşaat kireci olarak tanıdığı inşaat kireci bahçelerinde kullanabilirler. Şu an dönemidir ama şu var, önemsiyorum. Kesinlikle toprak analizi yaptırıp raporda şu kadar kireç atın denilmişse kireci atacağız. Gelişi güzel kireç atmak yok sevgili üreticiler. Çünkü hem paranızı havaya atmış olursunuz hem de toprağa zarar ettirmiş olursunuz.